En çok da mutluluğun.
İçeride mi Ecevit?
Ne yapıyorsun sen burada? Görecek Ecevit şimdi.
Hala ne yapıyor içeride?
Üzgündü çok. Uyuyakaldı. Ben de bekle...
Nasıl geçti? Geldin Bilal.
Geldi. Büyük kavga ettiler. Ecevit sildi Bilal'i. Senin istediğin gibi.
Güzel. Sen?
Ne ben?
Ne yaptın sonra Ecevit'le?
Çok kötüydü. Konuştuk uzun uzun.
Bana söylemen gereken bir şey yok mu? Olmadı yani önemli bir şey.
Yok. Ne olabilir ki? Sen durma ama artık burada bak uyanacak Ecevit.
Devam o zaman. Aralarını açtık. Şimdi son adım atacağız.
Son adım derken?
Bilal Ecevit'i öldürecek. Var mı senin için bir sorun?
Yok canım, neden olsun ki?
İyi. Sen yapacaksın çünkü.
Ben mi?
Evet, hazır olunca ben seni haberdar edeceğim. Sen de kendi ellerinle Ecevit'i ölüme yollayacaksın.
Çok değil mi o kadarı?
Bak, eğer senle benim aramdaki gerçekse adamın bir tanesi harcanabilir, değil mi? Söyle bakalım şimdi. Bizim aşkımız gerçek mi değil mi?
Gerçek tabii gurur.
O zaman Ecevit ölecek.